Bir köpek gibi sadıktı sevdiklerine.
Çünkü Ömer deli gibi aşıktı bana. Ne desem inanırdı.
İyi olduğun için kanka.
Ömer önemsizdi, cahildi, saftı.
Tam kurbandı. İşte sen, sen olsun diyor.
Ömer'i kullandılar, sonra da fırlatıp bir kenara attılar.
Bizim birbirimizden başka sığınacak limanımız yok. Aşk mı kurtaracak lan seni? He? Aşk mı kurtaracak? Git kurtarsın lan aşk. Git kurtarsın. Kendine ihanet ediyorsun. Kendine ihanet ediyorsun bak. Eğer başka birine dönüşeceksen, başka biri olacaksan bu dediklerimi unutma. Kafana yaz, düşün, tamam mı? Ben yokum.
Hepsi oyundu. Ben sana yalan söyledim.
Bu herife yapılır mı? Tefo aşık oldu lan sana, seviyordu lan seni. Ona güven verirsem, sevgi verirsem bir haftaya aşık olur bana.
İlk günden aşıktım zaten.
Sen bu adamın gözünün içine baka baka.
Ne söylediysem hepsi yalandı.
Bu adam seni hayatının aşkı zannediyor.
Ben seni hiç sevmedim.
Niye etmedi beşe bu?
Anadolulu, cahil. Neredeyse hiçbir iyi özelliğini geliştirmemiş. Çok ezik. Bu karı kardeşimin içini söktü.
Onlarca Eyşan var hayatta. Seni öpen Eyşan,
Ne olurdu ki? Mesela ne olurdu?
o sırada çok uzaklarda olan Eyşan.
İsmail abi. Abi. Helal gitti abi.
Sana söz veren Eyşan,
Tevfik sen benim her şeyimsin. Sen benim ailemsin. Sen de hemen bir çocuğum olsun.
hiçbir söz vermeden giden Eyşan.
Ben de ne bileyim, birkaç gün takılmak istedim. Bu kadar ciddiye alacağını düşünmemiştim.
Senin elini tutan Eyşan, seni seviyorum diyen Eyşan,
Sen bana söz vermiştin. Sen yalan mı söyledin bana?
seni arkandan bıçaklayan Eyşan.
Hayal ettiğim bu değildi. Uykumdan uyanacağım. İşler dönmüş arkamdan lan. Kaybettiğim bu ilk değil. Aşk toyluk hepsi gençken bol koymazsan resmileşeceğim brown. Acımasız yaşam yeterince büyüdük. Hevesten vazgeçe kadar. Bıktım akbabadan.
Uyuduğum masal da bendim hep kahraman. Anlattı babaannemin yaralar artık daha derin. Göz önünde olmak sanma rahat. Çıkmadım çıkmazdan, çıksam dahi odamdan. Kopardım parça, kırdım kalp yalan değil. Ayakkabım Valentino, yarınım değil garanti. Gerçek hislerin geçmiş tarihi çoktan, tarifi yok, tat vermiyor ortam. Ise aşklarım endamları noksan. Gülümserim herkese mütevaziyim hala. Şeytan kondurdu öpücüğü yanağıma, yatağıma yattı ilk şarkımı yazdım sabahına. Toksik aşklar, Rolex'im parlar, mutsuzum hala. Tabak yanar, her gün savaş, yok akrabam. Kabuslar dünden kalan, ne zaman gülsem haram, anladım dünya yalanmış. Vazgeçtim her şeyden anla, iyileşeceğim zamanla, yanar sönen sigaralar. Kabuslar dünden kalan, ne zaman gülsem haram, anladım dünya yalanmış. Vazgeçtim her şeyden anla, iyileşeceğim zamanla, yanar sönen sigaralar. Tiksindim bu olmaktan, boğulmaktan kalabalığınızda. Kaçamadığımız aslında yakaladığımızda, yakındığınız yaşamadığınızda. Artık heyecanlanmaktan umudu kestim, keyif almaktan. Ben bu ruhu teslim ettim Tanrıma. Sosyetenize geldim en alt kattan. Bir aralar iyiydim, söndüm ben de sigaralar gibi. Bazen suçu kaderi yıkar gibi. Bir kar tanesiydim bembeyazken her şey daha güzeldi bence azken. Herkes de maske, ben yanlış yoldayım. Yolumun bir tarifi yok. Kabuslar dünden kalan, ne zaman gülsem haram, anladım dünya yalanmış. Vazgeçtim her şeyden anla, iyileşeceğim zamanla, yanar sönen sigaralar. Kabuslar dünden kalan, ne zaman gülsem haram, anladım dünya yalanmış. Vazgeçtim her şeyden anla, iyileşeceğim zamanla, yanar sönen sigaralar.
Yar bana düşmanım ol gel, düşür beni koynuna boğuver. Bu garibin ömrü sensiz geçer mi? Gel bana zindanım ol gel, kelepçeyi vur zulüm ol gel. İnsan insanı böyle sever mi? Yar bana düşmanım ol gel, düşür beni koynuna boğuver. Bu garibin ömrü sensiz geçer mi? Gel bana zindanım ol gel, kelepçeyi vur zulüm ol gel. İnsan insanı böyle sever mi?